Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle geometrik cisim ve şekiller konusunu tekrar ediyoruz. Haydi bakalım bizden ne istiyor? Geometrik cisim ve şekillerde ne istiyor benden? İfadelerin, aşağıdaki ifadelerin doğru olanlarının dairesini boyamamızı istiyor. Haydi bakalım ne diyor? Kare prizmanın yan yüzeyleri kare şeklindedir. Hayır arkadaşlar, kare prizma nasıldı? Yukarıdaki ve altındaki bölümleri kareydi ve yan tarafları neydi? Dikdörtgendi. Bu yanlıştır, boyayamam. Dikdörtgen prizmanın sekiz köşesi vardır demiş. Arkadaşlar dikdörtgen prizmanın hemen çizelim birlikte. Kaç köşesi var beraber yazalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz doğru diyorum ve devam ediyorum. Kare prizma ve küpün köşe sayıları aynıdır. Doğrudur arkadaşlar. İşaretledim. Üçgenin iki köşe, köşegeni vardır. Üçgenin köşegeni yoktur. Dikdörtgenin dört kenarı ve dört açısı vardır. Doğrudur arkadaşlar. Ve son olarak karenin köşe ve köşegen sayısı aynıdır diyor. Yanlış. Dört köşe iki köşegeni vardır. Bunu da işaretleyemiyorum. Haydi bakalım ödüllü soruya cevaplarınızı bekliyoruz. Hoşçakalın.